Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda yeni gelen pazar sistemi ile ilgili sizlerle beraber ilk girişi yaptım ve hemen kaydını alacağım. Daha yayına geçecektim ama yayına geçmeden bir yeni eklentiyi tanıtalım istedim. İlk oyuna girdiğinizde size ücretsiz 2 günlüğüne kişisel premium dükkan veriyor. Her köyün ticaret yöneticisi yaşlı kadının etrafında bir yerdedir muhtemelen diğer köylerde de. Mavi köyde burada, tam demirci ile yaşlı kadının arasında. Haritaya oradan ışınlanıyorsunuz. Yalnız bizim doktor ilk darbeyi yedi. Girdikten sonra zırhını çıkarmış içeride. Zırhı yan çarına geçmiş. Nasıl oluyor bilmiyoruz. Öyle bir hata var. Dikkat edin. Mümkün mertebe hatasız yapmaya çalışın. Buradan pardon, en önce şunları göstereyim. Yeni sistem seçenekleri gelmiş. Yani efektleri, gölgeleri bu şekilde buradan kapatabiliyorsunuz. Bunları düşük seviyeye alabiliyorsunuz. İki tane yeni eklenti var burada. Çara ilk girdiğinizde yabancılık çekebilirsiniz. Yani bizi biraz çektik hepimiz. Bu şekilde gölgeler olduğu zaman biraz tuhaf geldi. Ben çünkü gölgelerin hiçbirisini kullanmıyordum normalde. Bunu buradan kapatabiliyorsunuz. Onu bir gösterelim. Sonrasında pazara git dediğinizde sizi yeni pazar alanına yönlendiriyor. Yeni pazar alanı bu şekilde. Epey geniş. Dört duvar arasında. Gayet güzel olmuş aslında. Alan da genişletildiği için epey bir iyi olmuş. Anladığım kadarıyla bakın tüm karakterler aynı yerlere pazarlarını kuracaklar. Başka bayrak oyuncular da çünkü buraya geliyor. Tek bir tane pazar alanı olmuş olacak ve aradığımız her şeyi bulmamız çok çok daha kolay olacak. Tabii ki PK açamıyorsunuz. Birbirinizi kesemiyorsunuz. Şöyle bir binekle gezelim. Oh maşallah, bu taraflar bayağı bir ana baba günüymüş. Ben burayı görmemiştim. Benim bilgisayar bu kadar takılıyorsa normal oyuncular ne kadar takılır bilmiyorum. Biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Gerekirse her şeyi kapatırsınız. Hatta şöyle ben market isimlerini de açayım. Ne kadar çok pazar olduğunu bir görün. Yani 3 köyün pazarının bir arada toplanması tabii ki birazcık laga sebep olabilir. Ama onu da şöyle kapatabilirsiniz. Oyun seçeneklerinden her şeyi gizlersiniz. Sistem seçeneklerinden her şeyi 1'e alın, 5'e alırsınız, uygularsınız. Ben onu yapmayacağım. O kadar aşırı sıkıntı yapmıyor bana. Adalar şeklinde bu, yani koridorlar mı diyelim, odalar şeklinde bir sürü pazar alanı var. İstediğiniz herhangi bir yere pazarı kurabilirsiniz. Size kalmış. Pazar kurmayı da göstereceğim tabii ki. Şöyle bir an önce gezmek istedim. Gayet güzel bence. Başarılı. Başarılı. Tabii ki ufak tefek hatalar olacaktır. Belki de ciddi hatalar da olabilir. Bilmiyorum. Yeni bir güncelleme. Her türlü probleme <laughs> hazır olun diyebilirim sadece. Ama problem olması bunun telafi edilmeyeceği anlamına gelmiyor. Çok fazla odalar var. Kaybetmeyin buralarda. Bir de buradan nasıl çıkacaksınız? Onu soranlar olacaktır. Her odaya bir tane koymuşlar. Köye git dediğinizde köye dönebiliyorsunuz. Şimdi en önce bir pazarımızı kuralım. Şöyle standart ben buraya kuracağım. Tek tek pazar gezecek kimsenin olduğunu zannetmiyorum zaten. Standart pazar adımız her renk güzeldir. Bakmasını bil.
Böyle hemen parçaları atalım pazara. Bütün her şeyimi koyacağım. Ek olarak bundan sonra pazarda ne ararsanız bulabileceksiniz arkadaşlar. Yani offline pazar sistemi olduğu için insanlar artık ellerine geçen her şeyi pazara atacaklardır. Bu da çok büyük bir avantaj. Yani pazarda onu bulamadım, bunu bulamadım diye bir şey olmayacak. Yani düne kadar mesela bir sürü pazar kurmak dert oluyordu. Bilgisayarınız kasıyordu. Şu anda öyle bir problem olmayacak. Ben burada pazarı kuracağım. Bundan çıkış yapacağım. Bu da çok büyük bir avantaj demek oluyor. İstediğiniz kadar pazar kurabilirsiniz. Bir tane bununla kurarsınız. Bir tane başka çarla kurarsınız. İstediğiniz kadar pazar kurun. O çok büyük bir avantaj. Bunları düşürmüşlerdi sahaya. Ben bunları şap şap attım buraya ama. Bir ona düşmüş. Niye böyle oldu? Bütün pazarların bir arada olması fiyatların birazcık düşmesine sebep olacaktır. Yani herkes normalde fazla fiyat korumak isteyenler kırmızıya koruyordu. Az fiyat korumak isteyenler maviye koruyordu. Çabuk satış isteyenler maviye koruyordu. Sarı bayrakta neredeyse pazar yoktu. Artık sarı bayrağın da pazarları burada olacak. Ya kökü gözme derdi ortadan kalkmış. Bu gerçekten güzel bir adım. Dediğim gibi biraz problemler çözüldükten sonra güncelleme gayet güzel ve gerekli şekilde geldi. Böyle pazarımızı kurduk. Tamama bastık. Benim pazar orada bekleye dursun. Niye o kadar dibe indi lan? Nereye kurdum lan ben onu? Neyse. Burada sizin pazarınızı görebileceğiniz yeni bir simge geldi. Pazarınızdan neler gidiyor neler gitmiyor. Şu an gitti mesela. Ben kendim mi çektim lan? Yo. Niye eksik pazar? Direkt bana mı geliyor lan para? Direkt pazardan bir şeyler gitti. Para nereye gitti? Ona da bir bakayım tekrar. Normal depo şifrenizle açıyorsunuz pazarınızın başka haritalarda nelerin satıldığını görmek için. Yalnız ona bir bakmam lazım.
Pazardan bir şeyler gitti ama envanterimde bir şey yok. Ha, buraya gelmiş para. Kapatıp açtıktan sonra geliyor para. Tamam, bir şeyler satıldığı zaman paranız burada duruyor. İsterseniz şuraya basarak bu parayı envanterinize çekebiliyorsunuz. Hatta birazını çekelim mesela. Tamam, hepsini çek. Tamam. Para direkt envanterinize geldi. Dükkanı kapat derseniz komple dükkanı kapatır. Yönet derseniz yönet dediğinizde buradan herhangi bir şey ekstra ilave edebiliyorsunuz. Yeni şeyler koyabiliyorsunuz. Aç dediğiniz zaman pazar tekrardan açılmış oluyor. Gerçekten pazarcılık açısından inanılmaz güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu. Diğer haritalardan da pazarınızı kontrol edebilirsiniz diye düşünüyorum. Onu da çıkıp bakacağım şimdi. Başka burada bu haritada göstermem gereken bir şey var mı onu düşünüyorum. Dediğim gibi burada pazarınızı veya iteminizi çıkardığınızda bazen yan çarınıza gidebiliyor. Yani bizim doktorun zırhı burada zırhını çıkarıyor pazar kurmak için. Yan çarına geçmiş. Nasıl oldu bilmiyoruz. İnşallah basit bir hatadır ve düzeltilir. Şimdilik gözümüze çarpan o. Tabii başka şeyler de olabilir. Bu arada bu yeni gelmiş herhalde. Benim pazarım böyle değildi ama bu hale gelmiş. Neyse dursun. Peki, market ismini gösterince nasıl duruyor? Oha. Tuhaf bir görüntü oldu. Olsun. Tuhaf muaf. İşe yarar. Ne yapalım? Tek tek pazarları isterseniz gezebilirsiniz. Dediğim gibi. İsterseniz de burada ticaret camıyla alışveriş yapabilirsiniz. Zaten şimdi şeyden, İstiklal'den ticaret camından nasıl bakabileceksiniz onları göstereceğim. Benim fısıltılarım kapalıydı. Bu niye açıldı? Şimdi bakalım pazarımızı bunun dışından yönetebileceğiz mi? Bir de onu görelim. Şuradan bir köye git diyelim. Pazar kalsın orada. Hangi CH'de olursanız olun yine C1'e atıyor sizi. Pazarımızı buradan yönetelim. Yine aynı şekilde satış da var. Çok güzel sandukalar da gitmiş. İstersen buradan bütün parayı çekebiliyorum. Ticareti yapılabilir mi paranın diye soranlar olacaktır. Buradan parayı alabiliyorum yalnız pazarı yönetemiyorum. Haritanın dışına çıktığınızda sadece parayı çekebiliyorsunuz ama pazarınızı yönetemiyorsunuz. Buradaki ekstra iki tane menü yok gördüğünüz gibi. Yani pazarı kapatamazsınız veya pazara yeni materyal ekleyemezsiniz. Ama çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu videonun yorumlar kısmında düşüncelerinizi lütfen yazın. Siz de herhangi bir gördüğünüz problem olursa onları da yazın. Onları iletme şansımız olsun veya direkt kendiniz de gidip iletebilirsiniz. Bundan sonra fiyatlar birazcık değişecektir. Bazı fiyatlar düşecekken bazı fiyatlar artacaktır. Piyasaya göre hareket edeceğiz. En azından ticaret camına bir geçiş yapıp aramaları nereden yapabiliyoruz ona bir bakalım. Böyle bir hemen istiklale geçiyorum.
Buradan mesela ticaret camıyla bir arama yapsam. Mesela %100 olduğuna emin olduğumuz bir şey arayalım. Ne arayalım? Yani sandık her pazarda vardır herhalde. Geliştirmeler, malzemeler. Kırmızı zodyak sandukası. Bakalım buradan ararsak çıkıyor mu bir şey? Hiçbir şey yok. Bir de gidelim. Ama bu CH5'te. Mecburen muhtemelen oradan arayacağız ya. Buradan pazar kontrol edemiyoruz. Mecburen haritaya girip aramalarımızı oradan yapacağız. Hop buradan değil pardon. Arama yaparken tüm köyün aramaları aynı yerde olacak. Hayırlısı bakalım. Oyundan atacak mı? En çok onu merak ediyorum. Bineye in bin yapmadan arama yapacağım. Normalde düzeltilecek denmişti. Bu arada harita varmış burada. Ben haritayı görmemiştim. Bu şekilde. Bu ne? Ha, o görev. Tamam. Ha, NPC'lerimiz de var. Onları da gösterelim. Demirci var. Ticaret yöneticisi var. Posta kutusu var. Satıcı var. Yine ticaret yöneticisi. Depocu. Ticaret yöneticisi. Ticaret yöneticisi. Simyacı. Ticaret yöneticisi. Haritası çok sade olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu sadelik oyunun kasmasını engelleyecek bir önlem diyebilirim sizlere. Bu sayede en azından oyununuz kasmayacaktır burada. Mesela burada herhangi bir şeyi arasın. Atmadı. Sayfa değiştirelim. Atmadı. En sona gidelim. Atmadı. 10. sayfaya gidiyorum. Ticaret camının atma problemi sona erdi. Bunu diyebilirim. Yani hiç ne bineye in bin yaptım ne bir şey yaptım. Şöyle yukarı çekeyim. Veya sayfayı değiştirelim. Yani ara sıra yine atabilir mi? Belki. Ama genel anlamda şu anda atmıyor gibi duruyor. Yani normal duruyor ortada. İstediğiniz gibi sayfalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Hatta hızlı geçiş yapacağım böyle. Arkadaşlar güncelleme çok güzel. Güncelleme gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık. Yani problem yoksa, herhangi bir bug ve benzeri yoksa Metin 2'de 13 yıldır oynuyorum. 13 yıldır gelmiş geçmiş en güzel ve en problemsiz güncelleme diyebilirim. İnşallah bug yoktur. Tek korkumuz bu. Eğer bug yoksa 10 numara. Vallahi 10 numara. Yani bütün bayrakların pazarlarında arama yapabilmek ve camını atmaması gerçekten muhteşem. Benim hoşuma gitti. Tekrar söylüyorum. Siz de düşüncelerinizi yazarsanız, dediğim gibi burada birbirinize PK açamıyorsunuz mesela. Şöyle bir saldırı yenileyelim. Buradan saldıramam diyor. Birbirinize saldıramıyorsunuz. En büyük probleminiz general atılmasıydı. Slotların atılmasıydı. Buralarda general falan da atılmıyor. Nereden biliyorsun diyecekseniz, vatandaşın bir tanesi içeri girmiş. Sonra dışarı çıkmış. Burada general atılmıyor demiş. <laughs> Yani direkt psikopatın bir tanesi denemiş bunu. Öyle gereksizler var biliyorsunuz. Biz de oradan gördük. Benim hoşuma gitti ya. At skill'i kullanabiliyor mu? Hayır, at skill'i de kullanamıyorum.
Gezerken biraz bilgisayarı kötü olanlar sıkıntı çekebilirler. Dediğim gibi onlar da şu şekilde hemen her şeyi gizlerler. Yine haritayı da kapatın gerekirse. Biraz lag yaşarsınız. Biraz lag yaşarsınız. Yani bende bu kadar kasıyorsa daha kötü bilgisayarı olanlarda daha fazla kasacaktır. Yine de tenha bölgelerde, boş alanlarda istediğiniz gibi arama yapabilirsiniz. Pazar gezerken biraz sıkıntı çekeceksiniz belki. Çok fazla pazar var. Yani ticaret camı şart hale geldi. Zaten atmasını engellemişler ticaret camını. O yüzden bence sıkıntı değil. Yani tek tek pazar gezmenize gerek yok. Haritaya ışınlandığınız gibi hemen gidersiniz. Ticaret camının boş bir köşede açarsınız. İstediğinizi alırsınız, çıkarsınız. Ben beğendim. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hataları telafi edildikten sonra varsa çok çok daha güzel bir hale gelecektir. Helal olsun. Eline, emeğine sağlık. Kimin katkısı varsa hepsine teşekkür ediyorum buradan. İlk defa gerçekten problemsiz, yani şu anda ilk izlenimim olarak problemsiz bir güncelleme gelmiş. Darısı bundan sonraki problemlerin aşılmasına diyelim ve burada kaydı bitirelim. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.